Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Telefonumuz Xiaomi Note 9 Pro global cihaz. Şöyle göstereyim. Telefona root atılmıştı. Telefoncudan geldi. Birkaç tane uygulamayı silmiştim. Telefon hata vermeye başladı. Ya yanlışlıkla sildim ya bilmediğim bir uygulamayı sildim. Telefona format atmak istedim. Formatlama işlemine başladığımda telefon yeniden başlattı. TWRP ekranına düştü. Cihazda ekran kilidi olduğu için o ekrandan çıkamadım. Niye? Note 9 Pro'lara özel TWRP çıkmadığı için 9S'in TWRP'si yükleniyormuş. 9S'in TWRP'sinde de bu cihazda dokunmatik çalışmıyor. O ekrandan çıkamadım ekran kilidi olduğu için. İnternette biraz araştırma yaptım nasıl çıkabilirim diye. Çünkü ne power tuşu çalıştı ne o dokunmatiği çalıştırabildim. Birkaç tane internet sitesinde mouse bağlandığında OTG kablosu ile o ekranda mouse ile o ekran kilidini açıp çalıştırabileceğim yazıyordu. Gittim telefoncudan bir tane OTG aparatı aldım. Şöyle. Bu şekilde bilgisayarın mouse'unu bağladım. O şekilde çalıştı. Şimdi sizinle de bir birlikte deneyelim. Telefonu TWRP ekranına alıp şöyle yeniden başlatayım. Bu OTG kablosu eski telefonumda da iyi işe yaramıştı. Telefon suya düşmüştü. Yine dokunmatiği çalışmıyordu. Ekran açılıyordu ama yine kilit ekranda kalıyordu. USB bağlandığında da dosya aktarmayı seçemediğim için resimleri, videoları alamıyordum. Yine araştırmalarıma göre OTG kablosu ile alabileceğim söylenmişti. Ona da gittim, bir tane OTG kablosu almıştım. Onun giriş yeri farklıydı. O OTG kablosu ile onda da dosya aktarmayı seçip resimleri, videoları almıştım. O şekilde kurtarmıştık verileri. Şimdi TWRP ekranı açıldı. Bu ekranda kilit var. Ekran kilidi var. Eğer ekran kilidi olmasaydı power tuşuna basılı tutup TWRP ekrandan çıkıp yeniden başlatabiliyorduk. Telefonu açabiliyorduk. Ama ekran kilidi olduğunda hiçbir şekilde burayı atlayamazsak ne power tuşu çalışıyor. Şöyle basayım. Hiçbir değişiklik yok. Evet. Basılı tutsak da yine TWRP ekranına düşüyor. Burayı atlamak için de illa bir OTG kablosu lazım. Bir tane mouse lazım. Şöyle OTG kablomuzu Takalım. OTG kablomuzu taktık. Mouse geldi. Benim mouse'un flaşı bilgisayara bağlı. Orada yapıştırdım çünkü eğiliyordu, ucu kırılmak üzereydi. Onun için yapıştırdım. Şu anda geldi. Şöyle şifremizi gördüğünüz gibi hemen çalışıyor. Evet, TWRP ekranı geldi. Bu şekilde install'a gireceksiniz. Girebilirsiniz. Şu şekilde istediğiniz yere girebilirsiniz. Bu şekilde TWRP'yi kullanabilirsiniz. Dokunmatik çalışmadığı zamanlarda da yine OTG kablosuyla dokunmatiği çalıştırabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Hayırlı günler.